Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ters eve geldik gördüğünüz gibi. Evet. Burası ters evin üst katı. Şöyle göstereyim sizlere. Tablolar ters. Televizyon ters. Koltuklar bile ters arkadaşlar. Evet. Böyle şöyle göstereyim. Arkadaşlar gerçekten ama bunların hepsi ters. Ters evde biraz başınız dönüyor. <laughs> Evet, şimdi aşağı kata inmeden önce size bir oda daha göstereceğim.
Aa, bak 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 senin bak bak senin.
Böyle.
Buraya bak Ömer, bak babaya bak. İler Sen de bak.
Sen de bak, sen de bak.
Aa, bak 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 Ömer, burada ne var?
Arkadaşlar evet.
Ben de geleyim, ben de geleyim.
Evet arkadaşlar, hemen şimdi alt kata iniyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen şimdi biz bir şu odaya geçeceğiz. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle. Şöyle tavanı çekeyim arkadaşlar ben size. Her şey tavanda arkadaşlar burada. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar şu koca koca şeyleri nasıl tavana yapıştırmışlar? Ben onu anlayamadım hala. Arkadaşlar burada bir ters olmayan sanırım bu fön makinesi. <laughs> Saç kutu. Hemen öbür odaya. Evet arkadaşlar, burada yine tablolarımız ters duruyor. Burada kocaman bir yatağımız var. Evet, öbür odaya. Arkadaşlar burada bir tane daha yatağımız var. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıdan görüntüsünü göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şöyle biraz geçelim. Şöyle görünüyor. Arkadaşlar şimdi size daha da güzel bir şey göstereceğim. Şimdi hemen şöyle bir yukarıda görünüyor mu? Evet. Şöyle penceremiz. Ya bilmem. Evet, görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de şurada bir de şöyle bir arabamız var tavanda. <laughs> Tavanda araba. Düşünebiliyor musunuz? Arkadaşlar görüşmek üzere. Videom like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.